Türk savunma sanayi ürünü insansız hava araçları Bayraktar T B iki, Akıncı, Anka ve Aksungur'un yakaladığı başarılar ve Türkiye'nin dünyada yüzde altmış beşlik pazar payına ulaşması rakiplerini yeni hamle arayışlarına itiyor. Selçuk Bayraktar'ın teknik liderliğini üstlendiği Baykar şirketi, Bayraktar T B ikiyi otuz dört, Bayraktar Akıncı'yı dokuz ülkeye ihraç etmeyi başardı. Bayraktar T B iki, en çok ülke tarafından tercih edilen insansız hava aracı unvanına sahip oldu. Predator serisi insansız hava araçlarının üreticisi General Atomics Aeronautical Systems, başta Türkiye olmak üzere Çin ve İsrail ürünlerine karşı kaybettiği pazarı kazanmak için A B D hükümetinden yardım istedi. General Atomics Aeronautical Systems Genel Müdürü Lyndon Blue, A B D Başkanı Donald Trump tarafından Hükümet Verimliliği Departmanı kısa adıyla DOGE'nin başına atanan A B D'li iş insanı ve X'in sahibi Elon Musk'a bir mektup yazdı. A B D savunma satın alma sisteminde reform yapılması gerektiğini ifade eden Blue, mektubunda bunun gerekçelerine ve önerilerine yer verdi. Savunma tedarik süreçlerinin verimliliğini artırarak ulusal güvenliğe katkısını güçlendirme gibi önemli bir görevde D O E ile çalışmaya hazır olduklarını belirten Blue, şirketin bugüne kadarki başarılarını yerleşik düzenin önemli ölçüde direncine rağmen başardığı görüşünü dile getirdi. Blue, bugün hala A B D ve müttefik güçlerinin giderek tehlikeli bir dünyada belirleyici operasyonel üstünlüğü koruyacak teknolojiler geliştirme yolunda bu direnci hissetmekteyiz ifadesini kullandı. Savunma tedarik süreçlerindeki politika, prosedür ve organizasyonel engelleri ele almak için şirketin deneyimlerini uygulamayı öneren Blue, mektubunda C A A C'nin kendi ihracat pazarında A B D hükümetinin zayıf politikaları ve yavaş bürokratik karar alma süreçleri, Çin, Türkiye ve İsrail gibi rakiplerin önemli uluslararası müşteriler kazanmasına kapı aralamaktadır. A B D hükümetinin harekete geçmesini beklerken bu rakiplere kaptırılan satışlar, araştırma geliştirme ve modernize üretim altyapısına yeniden yatırım için daha az fon anlamına gelmektedir, ifadelerine yer verdi. Bu tablonun değişmesi için cesur liderlik gerektiğini vurgulayan Blue, genellikle en çok reform ihtiyacı olan kuruluşlar tarafından denetlenen geçmiş reform çabaları başarısız olduğunu dile getirdi. Blue mektubunda şunları talep etti. Süreçlere aşırı odaklanma yerine, savaşçıların ihtiyaçlarını önceliklendiren yetkileri kullanarak tedarik süreçlerini hızlandırın. A B D hükümeti sadece Savunma Bakanlığı'nın aşamalarına zaman sınırları koyarak gereksinimlerin tanımlanması ile ilk operasyonel kapasiteye ulaşma arasındaki sürecin beş yılı aşmamasını sağlayabilir. Dış askeri satış sisteminde hesap verebilirlik oluşturun.
Bu sistem, Dışişleri Bakanlığı, çeşitli Savunma Bakanlığı birimleri ve askeri hizmetler arasında parçalanmıştır ve bunlardan hiçbiri diğerine yön veremez. Hesap verebilirlik, net otorite ve sorumluluk çizgileri, karar alma için zaman sınırları ile milyarlarca dolarlık fonların dağıtımını ve harcanmasını izlemek için modern bir bilgi teknolojisi sistemi ile sağlanabilir. Füze teknolojisi kontrol rejimini nükleer silahlarla bağlantılı füze teknolojilerine odaklanacak şekilde yeniden yorumlayarak İ H'ların kapsam dışı bırakılmasını sağlayın. Bugünkü yorum, basit ihracat programlarında bile A B D hükümetinin elini kolunu bağlamaktadır. Bu sınırlamalara tabi olmayan yabancı tedarikçilerin elde ettiği haksız piyasa avantajlarına karşı koymalıyız.